Herkesin nefsine bakması gerekir. İtiraz var mı? İsyan var mı? Feryat var mı? Allah'ı hesaba çekiyor mu? Allah'a itiraz ediyor mu? Allah hakkında suizanda bulunuyor mu? Benim hak ettiğimi Allah vermedi diyor mu? Ya da Allah'ın takdirini, taksimatını beğenmemezlik yapıyor mu? Bunların hepsinden kurtulması gerekir. Herkesin bir tek kendine bakması gerekir. Ben Allah'a kul oluyor muyum, olmuyor muyum? İman etmiş miyim, etmemiş miyim? Allah'a teslim olmuş muyum, olmamış mıyım? Allah her bir peygamberini anlatırken de öyle buyuruyor. Ne buyuruyor? Mümin kullarımızdandı. Bütünüyle Allah'a teslim olmuş kullarımızdandı. Mümin ve bütünüyle Allah'a teslim olmuş kul. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı miraca alırken ne buyurdu? Bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten O'dur. O Subhan. Kulunu dedi, peygamberini demedi. Kulunu. Kimi yürütüyormuş? Kulunu. Kul olmayı kabul edenleri, kulluğu kabul edenleri. Herkes kendine göre anladığı kadarıyla, bildiği kadarıyla, kendisi için hayırlı gördüğü kadarıyla düşüncelere sahiptir, fikirlere sahiptir, arzulara, isteklere sahiptir, iman etmişse dualara sahiptir. Ama 100 sene sonra belki istisnalar kaideyi bozmaz, şu andaki yeryüzündeki insanlardan hiçbiri olmayacak. Hepimiz öbür tarafta olacağız, yerimize başkaları gelmiş olacak. Bu hep böyle devam etmiş zaten. Ama hayatı yaşarken o şu benimdir diyor, öteki bu benimdir diyor, öteki diyor benim şunu kazanmam lazım. Hiç kimse bir şey kazandı mı? Hiç kimsenin oldu mu? Hayır. Sadece hepsine imtihan oldu. Hepsine imtihan oldu. Kimseye ait bir şey yok. Kimse beraberinde bir şey götürmüyor. Geliyor, onlarla imtihana tabi tutuluyor, sonra gidiyor Rabbine. Ama hayatı yaşarken hiç de öyle anlamıyor.
Kendi kendini kandırıyor tabiri caizse. Geriye dönüp bakmıyor. Yani şimdiye kadar gelenler geldiler, imtihana tabi tutuldular. Bununla beraber dünyalar için, dünyalıklar için, mevkiler, makamlar için birbirlerini öldürdüler. Öldürmeye devam ediyorlar tabi. Bu benimdir, şu senindir, bu benim olacak diye. Kimsenin oluyor mu? Hiç kimseye ait oluyor mu? Bu Allah'a karşı kör olmak demektir. Ahirete karşı kör olmak demektir. Ölüme karşı kör olmak demektir. Gördüğü halde görmedim demektir. Mesela bazen görüyoruz, duyuyoruz ya da babaları vefat etmiş, cenaze yeni kalkmış, bakıyorsun miras kavgası yapıyorlar. Daha yeni babanız gitti, hiç ders almadınız mı? Şimdiye kadar babanız bu benimdi diyordu. Hiç kimseye de vermiyordu. Hatta size de vermiyordu. Bak bıraktı gitti. Şimdi bu size kalmış. Yani siz bunun için kavga ediyorsanız, birbirinizi kırıyorsanız, <clears throat> sanki bu gerçekten sizin olacakmış gibi. Bu nasıl akıldır? Bu nasıl imandır? Hazreti Ali Efendimiz bir kabristana gidiyor. Oradakilerle konuşuyor. Daha doğrusu etrafındakilere aslında nasihat ediyor, bir şey öğretiyor. Böyle durmuş mezarlıktakilerine doğru onlara anlatıyor. Bu dünyada diyor, siz gittiğinizden beri neler oldu haberiniz var mı? Ben diyor size haber vereyim. Siz gittikten sonra burada neler olmuş ben size haber vereyim. Siz de orada ne olduğunu bana haber verin. Hani diyor o oturduğunuz böyle vazgeçemediğiniz evleriniz var ya, şimdi orada başkaları oturuyor. O harcamaya kıyamadığınız mallarınız var ya, şimdi onları başkaları harcıyor. Harcamaya kıyamadınız, başkaları şimdi saçıp savuruyor, harcıyor. Hatta diyor size başka bir haber daha vereyim. Hani diyor o kendisi için ahiretinizi feda ettiğiniz o eşleriniz var ya, onlar da şimdi başkalarıyla evlidir diyor. Buradaki haberler böyledir. Şimdi diyor siz haber verin, orada ne var ne yok.